İlk, ilk mutasyon olan bir virüs değil. Bu, bundan önce değişik değişik mutasyonlar vardı. Onları biz geçmiş mutasyonları hepsini kontrol ettik ve on, bir, bir sakınca görmüyoruz, bir problem görmüyoruz. Ve yeni mutasyonu daha, daha, daha um, kontrolden geçmedi. İki hafta gerekiyor onu kontrol etmemiz için. Ben e, biz çok yani şey değiliz, korkmuyoruz. Bunu bunu şey yapmamız lazım, kontrol etmemiz lazım ama e, bir e, aşımız bunda çalışmayacak diye bir bir konu yok. Bu virüs üzerine pek çalışmalar yok. Bugüne kadar yani tek bildiğimiz bu virüs yeni çıkmış ve bazı insanlar diyor ki bu virüs daha çabuk e, e, insandan insana atlıyor. E, ve onu bilmiyoruz çünkü onu onu e, e, bilim bir, bir bilim dosyasında ya, e, e, bilim dosyasında e, e, çıkmadı daha. Yani onu ok, okumadık, onun için bilmiyoruz.
Bir makale.
Ama e, e, mutasyonlarını biz e, e, genetik genetik mutasyonlarını in, e, şey yaptık. E, e, bizim bizim laboratuvara getirdik ve on, on, onun üzerinde çalış, çalışmaya başlayacağız. Ve e, siz yani anlatmak istiyorsanız bu virüsün e, e, mutasyonları yüzde biri, yani genetik kodunun yüzde biri mutasyon olmuş. Yüzde doksan dokuzu olmamış. Ya? Ve onun için yani bizim bizim aşımız çok değişik pozisyonlara girdiği için ya, biz inanıyoruz ki yani yüzde biri değişmişse eğer yüzde doksan dokuzu yine de yete, yetecek e, kontrol etmek için. Mutluyuz her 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 yeni gelen devlete e, aşımızı yollayabileceğimiz devlet dev, dev, devlet bize mutlu ediyor. E, e, tabii E M A yirmi yedi de, de, devlet e, sayılıyor ve bizim için bu çok mühim mühim bir, bir olay. Ve E M A tabii başka devletler içinde sanki bir bir Vorbild olarak e, e, olduğu için de değişik başka devletlerle de e, e, bunu bunu başara, başarmamız tabii e, e, şansı yükseldi.
Evet.
Biz şimdi ayın yirmi yedisinde ilk dozları yirmi yedi devlete yollayacağız. Orada başlayacaklar, aşılara başlayacaklar. Ee, tabii e, E, tabii e, elimizde şimdi yeterince aşı dozu yok. Her devlete e, bir e, kaç yüz bin e, aşı dozu gidecek. Ondan sonra birinci, ikinci ayda e, belki belki on on beş milyona kadar yükseltme imkanımız var bu aşıları.
Ne zaman gittiniz en son İskenderun'a? Ne zaman gitmiştiniz?
Aa, çok oluyor. Ee, e, bundan e, otuz sene önce galiba. Evet.
Ne zaman?
İskenderun'da bizim akra- bizim akrabalar kalmadı.
Ha.
Ee, hepsi ya Mersin'e gittiler, ya e, Ankara'ya gittiler veya İstanbul'a gittiler. İskenderun'da bizim küçük bir evimiz vardı. Ee, ve o, o, e, tabii İskenderun'un şimdi de çocukluğumu hatırlıyorum orada geçirdiğim vakti. Ama ama e, evi gösteren fotoğraf doğruydu.
Orada.
E, bizim kaldığımız evde yaşadığımız e, annemin, e, anneannemin e, kaldığı yerde. Ama öteki fotoğraflar gördüğüm gör, e, fotoğraflar yanlıştı.
Yani.
Evet.